Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle yeşil çay yapacağız. Yeşil çay nasıl yapılır? Onu inceleyeceğiz. İlk başta ben öncelikle sıcak su ile yeşil çay yapacağımız çaydanlığı sıcak sudan geçiriyorum arkadaşlar. Bunu dökeceğim. Evet arkadaşlar, yeşil çayımız Karadeniz'in Hırçın Dağları'ndan, bu şekilde görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kaşık yeşil çayı atıyorum ve üzerine yine kaynamış sudan suyumu döküyorum arkadaşlar. Evet. Ne yaptık? Yeşil çayımızın içine suyumuzu döktük. Ve ben arkadaşlar bunun içerisine bir miktar karanfil atacağım. Evet arkadaşlar, karanfil bir miktar. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Ben bunu direkt suyunun içerisine atacağım. Böyle 3, 4, 5 tane atacağım arkadaşlar. 3, 4, 5, 5 tane karanfil arkadaşlar direkt suyunun içerisine atıyorum ve demlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Bu su bir taşım kaynayacak şekilde kaynayacak ve yeşil çayımız 5 dakika içerisinde hazır olacak. Şimdi suyumuzu biraz kaynatalım. Evet arkadaşlar, suyumuz sıcaktı zaten. Kaynıyor şu anda. Gördüğünüz üzere. 2-3 dakika demlenmesi yeşil çayımız için yeterli. Evet arkadaşlar, bir tane karanfilimiz de burada yere düşmüş. Onu da atalım içine. Şu anda suyumuz kaynıyor.
Evet arkadaşlar, kapattım ben şimdi suyumu. Ve 2-3 dakika demlenmeye bırakacağım arkadaşlar bunu. Şimdi videoyu burada durduruyorum. 2-3 dakika sonra çaydanlıktan bardağı boşaltırken tekrar bir bakalım. Evet arkadaşlar, 4-5 dakikamız doldu. Şimdi demlenen yeşil çayımızı bardağımıza boşaltalım ve nasıl görünüyor bir bakalım. Karanfillerin bazıları da yeşil çayımızı içerken içine düşecek arkadaşlar. Evet, yeşil çayımızın görüntüsü. İçinde bir tane karanfilimiz de yüzmekte. Evet arkadaşlar, yeşil çayımız gördüğümüz üzere. İsterseniz yeşil çayın faydalarıyla alakalı başka bir videoda da görüşürüz. Şimdilik yeşil çay nasıl demlenir? Bununla alakalı kısa bir video. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize hayırlı seyirler. Şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar bu arada şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Yeşil çayınızı eğer bu şekilde bardak bardak içecekseniz tavsiyem size içindeki bu posasını çıkarmanız yönünde. Çünkü ne kadar çok demlenirse uzmanların söylediği yararlı olmayan maddeler de geçiyor suyun içerisine. Ama ilk 5 dakika yeterli. İlk 5 dakikada demlenen yeşil çay bu şekilde posamızı alıp atabiliriz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Afiyet olsun.